Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosudur. Bu kanalda sizlere sabahları kahvaltıda yapacağınız değişik alternatifler sunacağım. Güzel yemek tarifleri olacak. Ege bölgesinden, Doğu Anadolu bölgesinden, Türkiye'nin her yerinden farklı, değişik, güzel yemek tarifleri yapacağım size. İsterseniz size cilt maskeleri yapıp sunacağım. Yani bu kanalda hayata dair her şey olacak. Her türlü ara ara böyle videolar çekip konuşuruz, muhabbetimizi de yaparız inşallah. Yemeklerim burada çok beğeniliyor. Bütün arkadaşlarım, tadan insanlar çok beğeniyorlar. Sizin de evde rahatlıkla yapabileceğiniz, çok böyle fazla malzemeye gerek olmadan hem pratik hem lezzetli yemekler, kahvaltıda lezzetli sunumlar, ayrıca evde yapabileceğiniz reçeller, konserveler, güzel soslar, işte acı soslar, mezeler yapacağım size. Emin olun çok kolay ve çok basit şeyler olacak. Rahatlıkla evde yapabileceğiniz, evdeki malzemelerinizden kullanabileceğiniz, hani illa da farklı malzeme alayım geleyim de yapayım gibi bir şey olmayacak. Ama evinizde bulunan bütün malzemeleri kullanarak güzel yemekler, lezzetli yemekler yapacaksınız. Masanıza güzel sunumlar yapabilirsiniz diye size fikirler vermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. İnşallah sizlerle beraber güzel şeyler yaparız. Şimdilik bu kadar diyeyim. Çok yakında size haftada bir büyük bir ihtimalle bir yemek ya da işte haftada iki kere bir kahvaltı, bir yemek tarzı şekilde videolar çekip atacağım size. İnşallah oradan bakarak beğenirsiniz ve yaparsınız. Sabahleyin aklınız karışmaz. Bugün sabah ne yapacağım diye düşünmezsiniz, özellikle çocuklarınızla. Çünkü benim de 3 tane çocuğum var. Her gün sabah aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Bugün sabah ne yiyeceğiz diye. Size sabahleyin kalktığınızda işte açayım gönül durağını da bir bakayım sabah kahvaltısında ne yapabilirim diyebileceğiniz videolar paylaşacağım sizinle. Oradan sabah kalktığınızda ya da işte öğlen ne yemek yapabilirim ya da işte bir kısır mı yaparım, bir mercimek köftesi mi yaparım derseniz hemen çok kolay malzemelerle yapabileceğiniz videolar hazırlayıp atacağım size. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah büyürüz ailece. Güzel şeyler yaparız. Size daha sonraları yaşadığım yerden dışarıdan da videolar çekip atmayı düşünüyorum. Zamanla her şey çok güzel olur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Mesajlarınıza cevapları özellikle bizzat kendim vereceğim. Bekliyorum sizi. Hepinize güzel, mutlu, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Bol yemekli, bol sohbetli, bol muhabbetli günler diliyorum.